Lahana yetiştiriyorum. Ondan sonra lahana satıyorum. Aşağı yukarı on yedi senedir ben bu işte uğraşıyorum. Ben kendim inşaatçıyım. İnşaatı bıraktım. Bu işi, bu bizim dedelerimizin, dedelerimizden gelen bir gelenektir. Bunu dedim sürdüreyim. E, lahanalarımız büyük. elli kilo, kırk kilo, otuz kilo, yirmi kilo, on kilo. Bu civarlar. E, müşteriler de geldiği zaman e, gurur duyuyor. Diye böyle kes, Elazığ Kesik Mahallesi'nde böyle lahana yetiştirmek her baba yiğidin kârı değil. E tabi biz de bunun hakkında geldiğimiz için tabii ki yetiştiriyoruz. Yani Cenab-ı Allah da veriyor. yirmi beş otuz dönüm yer ekiyorum. Geçen sene ben yüz ton mal sattım. Bu sene de aşağı yukarı o civarlar. Kar yok, kurak geçti. Ama e, ben mesela önceki sene on günde bir suvarıyordum. Bu sene altı günde suvardım. E çünkü lahana serin havayı seven bir üründür. Yine de iyi yetiştirdik yani çok şükür. elli kilo müşterilere ayrıdır, ayrı geliyorlar. Adam geliyor diyor ki bana elli kilo lahana, altmış kilo lahana. Bize kesip hazırlıyoruz, dartıyoruz. Adam geliyor arabasını atıyor, parasını verir, çekip gidiyor. O büyük lahanaları iki buçuk milyara veriyorum. Ufak lahanaları da on beş, üç milyara veriyorum. Hatta ve hatta buradan Ukrayna'ya kadar lahana gönderiyorum. Büyük lahanalar müşterilerim var. Ukrayna, ondan sonra Belçika'ya bir iki sefer, bir iki tane müşterim var. Oraya da gönderiyorum büyük lahanalara. Adamlar özel arabasıyla geliyor. Çünkü bizim kesik lahanası meşhur olduğu için gevrektir. <clears throat> Adam alıp götürüyor.